Öncelikle Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Bir güzel galibiyet aldı. Ama biz e, lige başlarken beşincilik hedefimiz vardı. Buraya gelirken de beşinciydik. Ve bu yolda e, bundan sonra da futbolumuzu oynamaya devam edeceğiz. Ama e, birçok maçtan sonra maalesef hakem konuşuyoruz. Bu maçta da aynı şekilde birinci devre bizim gördüğümüz kadarıyla verilen e, ve verilmeyen birçok e, pozisyon var. Başta e, kaleci Okan'ın yaptığı pozisyon bize göre penaltı, e, pardon Alpay'ın. Yine e, aynı şekilde attığımız gol, birçok benzeri pozisyon oldu. Hakem hiçbirine faul çalmadı. Ceza sahası içerisinde olana maalesef faul çaldı, golü iptal etti. Zaten e, büyük takımlarımızın e, hiçbir şekilde hakeme ihtiyacı yok. Onun için Fenerbahçe'yi tebrik ederek başladım. Fenerbahçe'nin oyunuyla hiçbir şekilde ve bütün pozisyonlarda maalesef bütün takdir haklarını bizim e, ev sahibi takım lehine kullandı hakem. Bütün yapılan vakit geçirmeler, şunlar hiçbir sarı kart göstermedi. Hepsini bize gösterdi. Onun için e, biz e, şampiyonluğa giden yolda e, takımlarımıza başarılar diliyoruz. Biz kendi futbolumuza bakacağız. Bundan sonra da inşallah kalan sekiz maçımız var. Bunları her maçımızı e, galibiyet almak için çıkıyoruz. Bundan sonra da öyle yapacağız. İnşallah e, sezon sonunda hedefimize ulaşırız.
Sayın Başkan, her maç sonunda farklı yöneticiler, farklı takımlar, küme düşme hattı, şampiyonluk yarışı şikayetlerde bulunuyorlar. Ee, bu genel hakem yönetimiyle ilgili problemin çözülmesiyle ilgili düşünceniz var mıdır? Neler söylemek istersiniz?
Şimdi biz e, memnun değiliz. Bu, buraya gelene kadar on bir puanımız kaybedildi bu şekilde. E, bugün de maalesef belki puan veya puanlar alabilirdik. E, bu maalesef Türk futbolu adına e, büyük bir sıkıntı. Hakemlerimize güveniyoruz. Daha iyi maç yönetmelerini arzu ediyoruz. E, hele şu anda bir seyirci baskısı yok. Herhangi bir şekilde e, etkilenmelerine gerek yok hakemlerimizin. Ama maalesef e, birçok maçta söylediğiniz gibi benzeri sıkıntılar yaşanıyor. Biz de e, hakemlerimizi konuşma yerine futbolcularımızın iyi oyununu, e, yaptığı hareketleri, gol pozisyonlarını e, konuşmak istiyoruz. İnşallah bundan sonraki maçlarda e, benzeri pozisyonlar yaşanmaz. E, gerek hakemlerimiz, gerek futbolcularımız, herkes fair play içerisinde e, hem güzel maçlar seyrederiz, televizyonları başındaki izleyicilerimize güzel maçlar seyrederiz. Ben bunları söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun başkanım.
Sağ olun.